Şalom ve kulağım, herkese selamlar. Özellikle son haftalarda bana gelen maillerden dolayı bu kısa videoyu yapmayı uygun gördüm. Zira herhangi bir video izlendikten sonra o video ile ilgili diğer videoları nasıl izleyeceklerini bilmediklerini söyleyen arkadaşlar var. Olabilir. Nihayetinde bir video izlediğiniz zaman YouTube'da rastgele farklı videolarda karşınıza çıkabiliyor. Öncelikle bu videoyu izliyorsanız zaten ibranice Kursu YouTube kanalına geldiniz demektir. Ana sayfaya geldiğiniz zaman ana sayfa bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi videolar, oynatma listeleri, topluluk, kanallar hakkında vesaire diye diğer başlıklar gidiyor. Bir diğer husus ise yani bu kanalı düzenlemedeki aygıtlar, yetenekler, özellikler diyelim. Bunlar sonuçta YouTube'un bize sunmuş olduğu imkanlar çerçevesinde oluyor. Belki %100 değil, yani %100 anlaşılır olmayabilir ama ben elimden geldiği kadar anlaşılır yapmaya gayret ettim. Şimdi kanala geldiğiniz zaman videolara tıkladığınızda eğer özellikle yeni başladıysanız buradaki videolar belki çok alakasız görünebilir. Gördüğünüz gibi bu sekmeyi tıkladığınız zaman burada en son yüklenen videoları görüyorsunuz. En son yüklenen. Gördüğünüz gibi belgesel var, konuşma alıştırmaları var, sunumlar var, yine şarkı var. Karışık gelecektir veya bilgelerimizin sözleri gibi bir video karşıma çıkıyor. Burada önemli olan, eğer yeni başladıysanız tıklamanız gereken yer oynatma listeleri. Burası çok çok önemli. Yani oynatma listelerinden ancak izlemek istediğiniz videolarla ilgili genel listeyi görebilirsiniz. Kanalda mevcut olan oynatma listeleri bunlar. Şu baştaki alakasız, o benim izlemiş olduğum videolar. Zaten gizli diyor. Onları görmeyeceksiniz. Burada oynatma listelerini görüyorsunuz. Eğer başlıkları okuduğunuz zaman bakın hazırlık dersleri diyor. Bu ilk başlamış olduğum hazırlık dersleriydi. Ardından birinci seviye diyor, kitalif, genel konular, temel konular, tehilim, güncel şarkılar, fiiller, ibranice ve alegori, sorular ve cevaplar, korona, kısa bilgiler, güz dönemi hazırlık dersleri. En son yapmış olduğum hazırlık dersleriydi bunlar. İbranice konuşuyoruz, özel kelimeler, bilgilerimizin sözleri, gezi serisi, yani gezi ile ilgili yapmış olduğum kısa belgesel videoları konuşuyoruz, öğreniyoruz. Eğer yeni başlıyorsanız girmeniz gereken, tavsiye ettiğim iki bölüm var. Bir, 2019 güz dönemi hazırlık dersleri veya hazırlık dersleri diye isimlendirmiş olduğum oynatma listesi. Bu arada YouTube'unuz İngilizce ise bu bölüm playlist diye karşınıza çıkacak açtığınız zaman. Şu iki seriden başlayabilirsiniz. Örneğin diyelim ki bu seriden başlıyorsunuz. Güz dönemi hazırlık dersleri.
Bunu tıkladığınızda dersler şurada sıralı bir şekilde karşınıza gelecek. Bakın. Sıralı bir şekilde 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Aynı şey her oynatma listesi için geçerli. Diyelim ki hazırlık dersine tıklayalım. İnternet yavaş yağmurdan dolayı. Bakın yine burada dersler listeli halde. Yani eğer birinci dersten başladıysanız altında zaten 2, 3, 4 diye gidiyor. Az önce söylemiş olduğum gibi videolar kısmından gelirseniz çok karışık çıkacaktır karşınıza. Çünkü burada son yüklemiş olduğum videoların listesi var. Önemli olan sekme oynatma listeleri. Hazırlık dersleri için bu iki sekmeyi, yani bu iki oynatma listesini kullanabilirsiniz. Bazı arkadaşlar soruyor, hikayeler yok mu? Yapmıştım. O ise şurada yer alıyor. Birinci seviye Kita Alef'te yer alıyor. Bunu da tıkladığınızda yine birçok ders karşınıza gelecek. Yine sıralı bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Yeni başladıysanız bu iki playlist sizin için önemli. Şunu da söyleyebilirim. Yani hazırlık dersine başladınız, devam ediyorsunuz ama demiyorum ki asla ve asla şuradaki dersler sizi ilgilendirmiyor demiyorum. Tam tersine bunlardan istediğinizi dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz, not alabilirsiniz. Her videoda mutlaka ve mutlaka öğrenebileceğiniz bir şey vardır. Benim şöyle bir anlayışım yok, üslubum da yok. Yani yok işte bu ders sana ağır gelir, bundan bir şey anlayamazsın vesaire gibisinden. Her derste mutlaka öğrenebileceğiniz bir şeyler vardır. Sorular cevaplarda olsun. Korona diye kısa bir seri yapmıştım. İlk kapatma günlerinde, Mart, Nisan aylarında ülke tamamen kapalıydı burada. Korona ile ilgili bazı insanların sosyal medyada sunmuş olduğu videolarla ilgili bir takım kısa çeviriler, anlatımlarda bulunmuştum. Bunun dışında gerçekten dilin kültürüyle ilgili bilgi edinmek istiyorsanız bilgelerimizin sözleri, bunları da izleyebilirsiniz. Kelime hazinenizi geliştirmek istiyorsanız özel kelimelere tıklayabilirsiniz. Burada birçok kelime var ve devam edeceğim. 10 tane video var. 10 tane videoda nereden baksanız bir 300 tane kelime var ve özel kelimeler gerçekten bunlar. Canınız sıkıldı, fiillerden devam etmek istiyorsunuz. Fiilleri açarsınız. Burada bir fiilin geniş zamanda, geçmiş zamanda, gelecek zamanda kişi zamirlerine göre nasıl çekim yapılarak yani fiil çekimlerini öğrenebilirsiniz.
Hem yazılı olarak var hem de video olarak yapmıştım bunları. Ayrıca diğer şeylerden de öğrenebilirsiniz. Temel konular, Tehilim mesela, Kral David'in yazmış olduğu şiirler, bunlarla ilgili şiirlerin anlamları, çözümlemeleri vesaire, bunları da öğrenebilirsiniz. Asla ve asla öğrenemezsiniz demiyorum. Tam tersine hepsinden mutlaka ve mutlaka belki benden daha fazla öğrenebilecek şeyiniz vardır. Bundan da eminim. Fakat bazen duyuyorum, yok işte bu sana ağır gelir, yok sen bunu anlayamazsın vesaire gibi yorum alan arkadaşlar var. Öncelikle bu yorumlara kulağınızı kapatın. Bu yorumu yapan %100 tembelliğinden veya ilgisizliğinden bunu başaramamıştır ve yanında bunu başarabilecek bir kimseyi görmek istemediğinden dolayı size bu telkinde bulunuyordur. Veya ikinci şık, size başka bir şey satmak istiyordur. Nihayetinde öğrendiğiniz zaman satmak istediği şeydeki çelişkileri, tuhaflıkları göreceksiniz ve bu da onun işine gelmeyecek. Bu en çok yaygın olarak gördüğüm eğilim diyeyim. Birçok kesimde gördüm gerçekten. Yazıyorlar da yani. Umarım anlatabilmişimdir. Yani oynatma listelerinin özelliği bu. Eğer oynatma listelerine tıklarsanız çok daha derli toplu bir şekilde videoları takip edebilirsiniz. Gezi serisi var. Yine burada da öğrenebileceğiniz şeyler var. Bazı kelimelerin yani gezerken anlamlarını söyledim. Hoş bir şeydi yani. İlk gezi serisi Eski Kent, yani Yeruşalayim ya Kudüs diye bilmiş olduğumuz şehrin Eski Kent diye tanımladığımız bölgesinde gerçekleştirdiğim videolar. 8 tane yapmışım şu ana kadar. Devam edebileceğim bir seri fakat şu an yine kapatma olduğu için seyahat etmemiz mümkün değil. O yüzden bekliyorum. Bunun dışında şu siteyi de lütfen unutmayın. Çünkü burada izleyeceğiniz bütün derslerin çalışma dokümanları burada. Ders dokümanları diye göreceksiniz. Hepsi var. Bilgelerimizin sözleri, özel kelimeler, ibranice ve alegori, temel konular, Güz 2019 kursları, Mart 2019 kurslarının tüm çalışma dokümanları burada mevcut. Mesela bunu tıklayalım. İlk ders mesela alfabeymiş. Bunu tıkladığınız zaman alfabe açılacak. İkinci ders tıkladığınız zaman ikinci dersin çalışma dokümanı karşınıza gelecek. Gördüğünüz gibi ders 2 diyor vesaire. Her dersin çalışma dokümanı var. Çalışma dokümanları ayrıca şurada da mevcut. Video dersler şurada. Temel bilgiler, alfabe, ibranice ilk 50 fiil, ibranice sayılar, özneler, zaman kipleri, ibranice edatlar vesaire. Burada da bu çalışma dokümanlarına ulaşabilirsiniz. Şuradaki çalışma dokümanları, seri halinde yapmış olduğum kursların çalışma dokümanları. Şuradaki Dokümanlar ise özel konular diye nitelendirebileceğim, yani böyle ancak sınıflandırabildim. Oradaki çalışma dokümanları. Bunun dışında sitede de oldukça fazla doküman var. Burada seçme dersler var. Gazete var okumak isterseniz, yani okuyabilecek duruma geldiyseniz açıp okuyabilirsiniz. Kitaplar var, çocuk kitapları. Güncel kitaplar var böyle. Bunların hepsinin herhangi bir şekilde telif hakkı sorunu yok. İzin alarak yüklemiş olduğum kitaplar bunlar. Bunun dışında alt tarafta birkaç blog makalesi var. Zamansızlıktan devam edemedim blog makaleler. Yine en altta sosyal medya bağlantıları var. Gördüğünüz gibi. Özet olarak burada dikkate almanız gereken şey, ana sayfaya geldiğiniz zaman, kanala geldiğiniz zaman bir seriden devam etmek istiyorsanız, yani özellikle yeni başlayan birisiyseniz mutlaka ve mutlaka oynatma listelerini tıklatın. Bunu tıkladığınız zaman karşınıza ilerlemek istediğiniz konu veya yön neyse bununla ilgili videoların düzenli bir şekilde sıralanmış halini göreceksiniz. Olur da yine teknik olarak herhangi bir sorun yaşarsanız yazabilirsiniz. Sitenin iletişim sayfasına gelip buradan mail atabilirsiniz. Veya sosyal ağlardan da ulaşabilirsiniz. Bazı insanların alışkanlıkları yani. Değiştiremiyoruz. Yani anlatabileceklerim bunlar. Ve yine tekrar ediyorum. Sakın ola ki birileri sen yapamazsın, bu seni aşar gibi telkinlerde bulunuyorsa elinizin tersiyle itin. Ya kıskançlığındandır ya da hakikaten kötü bir niyeti vardır. Bundan eminim yani, bunu çok net bir şekilde ifade edebilirim. Sunum bu kadardı. Umarım yardımcı olmuştur. Diğer sunumlarda görüşmek üzere.